Selam. Selam. Kanalıma hoş geldiniz. Benim aşklarım, fışkılarım. Sesimden anladığınız üzere hastalıktan geberiyorum. Ama bu akşam annemin arkadaşının düğünü var. Oraya gideceğim. Bu hasta halimle. Hem biraz boğazlarım ağrıyor, hem burnumun şurasına kadar. Aslında yeni uyandım. Saat şu an 3.30. Yeni uyandım. Yani annem bir tane ilaç vermişti. Ter atmam lazımdı. Terledim açıkçası. Şimdi çok hızlı bir şekilde duşa girmem lazım. Akşam saat 7'de düğünümüz var. Biz 6.30 gibi falan çıkarız diye umuyorum. Hemen hızlıca duş alıp geliyorum. Ondan sonra da yemek yiyeceğim. Sonra hazırlık kısmına geçeceğim. Gerçekten 2 gündür o kadar hastayım ki anlatamam. Ki daha kötüydüm emin olun ki. Yarım saate geliyorum. Şimdi önce ablam duşa giriyor. Sonra da ben gireceğim. Sesimin bu hali ne? Gerçekten hala iyileşemedim. Ama hala da düğün peşindeyim. Ablam çıksın, ben gireceğim. Yemek sipariş etmiştik. O geldi. Ve duştan çıkıldı. Yemeğimi yiyip geliyorum. Şu an bu halde yemek yiyeceğim. Sonrasında da hazırlık kısmına geçeceğiz. Of, pizza harika gözüküyor. Şimdi yemek yemeye gidiyorum. Müthiş bir pizza sefası. Şimdi hemen hızlıca saçlarımı kurutacağım.
Yani sadece nemini alacağım. Yani sadece nemini alacağım. Saçıma henüz ne yapacağıma karar vermedim. Ama büyük ihtimalle şöyle falan tutturacağım. Yaklaşık düğünümüz saat 7'de. Biz ne zaman hazırlanırız? Saat 4:51. 6.30'da çıkacaksak yaklaşık 5.30'da falan hazırlanır çıkarız diye umuyorum. Ama önce annemin hazırlıkları tam olması lazım. Ben ondan sonra hazırlanacağım. 15 dakika sonra görüşmek üzere. Şimdi annem yavaş yavaş makyajını yapmaya başladı. Ben de makyaja koyulacağım. Şeftali elbisem pembe olduğu için şeftali tonlu bir elbise giyeceğim. Ve şeftali tonlu da bir makyaj yapacağım. Önce cildimi aslında lila ile pembe arasında gidip geldim elbise konusunda. Ama en sonunda pembeye karar verdim.
Şimdi önce Bules'in kuaför maför vallahi hiç gidemem. Para pul veremem. Zaten sonuçta ablamın, yani annemin arkadaşının düğünü. İşin özü. Hiç öyle kuaförle uğraşmayıp kendim hazırlanmayı her seferinde zaten görüyorsunuzdur düğün hazırlıklarımda hiç kuaföre gitmiyorum. Çünkü para pul niye vereyim ya? Çok gereksiz buldum kuaföre gitmeyi. Şimdi bu iki ürünü, Nude'nin ürünüyle Boles'in ürününü karıştıracağım. Bir ton elde edeceğim. Ve bunu süngerim ile güzelce pıt pıt halinde yediriyorum. Bir tane kapatıcım vardı, onu bulamadım. Neyse, sorun yok. Geri kalan ürünümü de fırçayla güzelce yediriyorum. Bir yandan aynaya bakıyorum bu arada. Yanlış bir anlaşılma olmasın. Hala çok hastayım. Hala ses tonumu görüyorsunuzdur. Ama bu düğüne gidilecek mi? Gidilecek. Başka yolu yok mu? Yok. Şimdi de Make-up'un bu kapatıcısını kullanacağım. Cildimi öncesinde hazırlamıştım tabii ki. Kremimi falan sürdüm. Onun için sürme gereği de duymadım. Kapatıcı olarak sadece göz altıma geçiyorum. Hatta bir tık daha uygulayacağım. Hem böyle hafif günlük bir makyaj olsun istiyorum. Hem de düğün olsun istiyorum. Sadece gözlerimi ön plana çıkartacağım burada. Kontür falan hiç uygulamayacağım. Su içmem lazım. Boğazım kurudu.
Şimdi yanaklarıma bir tane bronzer geçeceğim. Bronzer olarak da şu en sonki rengi kullanıyorum. En sonki rengi direkt aldım. Ve şu bölgeme uyguluyorum. Direkt aldım ve yediriyorum. Hafifçe. Birazcık üzerine aydınlatıcı geçiyorum. Kafein ürünü. Şimdi göz makyajına geçebiliriz. Bu Romantic ürününü kullanacağım. Hepsi birbirinden güzel renkler. Gerçekten burada bir kararsızlığa uğruyorum. Ama öncesinde bir kahve bir ton geçeceğim. Şuradaki şu kahve tonu alıyorum. Önce biraz gözlerimde kahve ton olsun istedim. Gösteremiyorum çünkü far paletimin kapağı kırık. Ve hemen altındaki rengi alıyorum. Saçımı en son yapacağım. Ondan sonra da şuradaki şu pembe rengi direkt alıyorum. Hatta bolca alıyorum. Ve yavaş yavaş pembe uyguluyorum. Işık açmam lazım. Çünkü ben bile göremiyorum şu anda. Pembe rengi aldım. Burada aynaya bakmam gerekiyor. Sonra şuradaki şu altımsı rengi alıyorum. Daha önce bu makyajı yapmıştım bu arada. Yaptığım bir makyaj. Evet. Sonra şuradaki şu rengi alıyorum birazcık. Şampanyamsı pembemsi bir renk.
Şimdi göz kapağıma gene şu taraflarına birazcık daha kahve bir ton geçeceğim. Şöyle şu taraflara birazcık daha. Şimdi burada iki tane rimel kullanacağım. İlk kullandığım Maybelline'in bu rimeli. Şu aynada yapsam daha iyi. Ürünleri hiç yedirememişim. İster istemez. Hemen geliyorum. Ben düğüne hazırım. Şöyle bir kombinimi göstereyim. Kombinim bu şekilde. Elbisem. Şöyle biraz yakına da alabilirsek. Kombinim ve makyajım bu şekilde. Makyajımı anneme yaptırdım bu arada son dakikada. Makyajım da bu şekilde. Biz yarım saate çıkacağız evden. Videoyu kapatıyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kanalıma. Yani şimdi bir tek annemin hazırlanması kaldı. Ben biraz gene erkenci. Çünkü Ceren Temizel neyi sevmezdi? Geç kalmayı sevmezdi. Onun için gene biraz erkenci davrandım. Yarım saate, bir saate falan çıkarız diye umuyorum. Annem ne zaman hazırlanırsa diyorum. Videoyu kapatıyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpüldünüz. Candan, gönülden, kalpten seviyorsunuz. Yanaklarınızdan öpüldünüz. Desteklemeye devam ke, devam ke.
Aman aman sevgine karşı. Bütün eller şimdi. Ateş düştü şalvara, ağzım dilim burnuna, sana yalvara yalvara. Benim susuz olur mu? Antep'in umutsuz olur mu? Ben hakime danıştım da, kızlarımız son iki üç dört. Helal olsun. Oynarsa çemçekler oynar. Haydi bakalım. Aman maşallah. Sevdan olmasaydı da gönülle dolmasaydı. Sevdan olmasaydı da gönülle dolmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeller olmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeller olmasaydı. Tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de benim tanesi. Tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de aman maşallah bravo. Neyse. Çevir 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 salla. Haydi bakalım. Helal olsun bravo. Neyse. Çamura mı düştüm ya bensiz? Yar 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 yar. Haydi bakalım. Helal olsun. Cem abi bu kadar mıydı? Kaldır kolları. Haydi bakalım. Aman maşallah. Haydi bakalım. Var ol davulcu. Çek çek. Erik dalı gevrektir, incir dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Elin kızı narindir, yavur gözü narindir, amanın üzmeye gelmez, haydi üzmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın, eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Katılan misafirlerimize teşekkür ederim. Çek çek çek, yap pusulayı, yap yap yap, çek sulumayı, çek çek çek. Şu ekip çok fena, bravo. Çatlayın bakalım, çat çat çat, çatlayın bakalım. Haydi bakalım, şimdi kırmızıyı sevenler diyoruz. Tamam maşallah. Çek.